Videomuzda Hilal'le, yani kardeşimle beraber Roblox oynuyoruz. Kardeşimin karakteri erkek ama arkadaşlar değiştiremedik.
Kız olacağım.
İleride kız olur. Bugün ben işte arkadaşlar fazla ilerledim oyunda ama sizden özür dilerim. Şimdi oyuna başlayalım. Hadi.
Bu oyunu durdurduğumuz zaman bir daha başlıyorum. Başlamadan önce kız yap beni.
Tamam.
Ya, bir daha yapacağız ya.
Tamam hadi.
Bu sefer buradaki onu bir daha çıkarsa, buradaki oyun bir tane daha çıkarsa ondan sıraçı bir de çıkmazsa ondan da
Tamam. Hadi Hilal, şimdi sen kendi yerine git istersen, ben şey yapacağım. Bu roketin benzinini dolduracağım.
bindim.
Ya da sen kal burada, ben doldurayım. O 8000 yapmış benim robotlar.
Ama benim uçağım yok ki. Benim roketim.
Senin minik var ya.
Ama onu sevmedim ben.
Şimdi sana elmas şey yapacağız. Robotların olacak senin. Robotlar sana benzin dolduracak, merak etme.
Sonra benim de mi roketim olacak?
Evet.
Hem de büyük değil mi?
Evet. Oluyor.
Pembe olsun, amin.
Arkadaşlar ben bunun benzinini doldurayım. O zamana kadar videoyu durduracağım. Sıkılmayın.
Şimdi doldu.
Evet arkadaşlar, şimdi benzinimizi doldurduk. Hemen uçacağız.
Amin.
Gidiyorlar.
8, 7, 6, 4, 3, 2,
Ben gitmeyeyim. Geleyim mi ben de?
Sensin olmaz.
1.
Ya sakın atlama bak. Ben seninle beraber oynarken ikide bir atlıyorum. Elmas alamıyorum sonra. Söyle.
Atlamadan önce atlamayacağım. Sonra büyük bir uçağım olacak. Sonra elmasım olacak.
İstediğin gibi atla. Evet. Arkadaşlar şimdi en yükseğimize çıkınca ben Hilal'in telefonunu alıp şey yapacağım. Hilal'e elmas alacağım. İşte o zamana kadar videoyu durduracağım. Yani sıkılmayacaksınız. Videoyu kapatmayın o yüzden. <laughs> Ablamlara ve Haktan abime atalım diyor bu videoyu. Hilal zaten YouTube'da yayınlanınca onlar görecek.
Hatta ablamlar
Görecek, görecek. Görecek.
herkes mi?
Evet, herkes görecek. Tabii beni takip ediyorlarsa.
Ben okuyayım okuyayım rapa rapa. Bu sefer de beni takip
Evet.
Ben çok video çekmiyorum.
Tamam, seninle artık Roblox videosu çekeceğiz.
Çok değil mi?
Evet. Arkadaşlar 45 bin lira, hatta 40, 70 bin lira falan para gelecek. Daha yüksek gelebilir. 100 bin bile gelebilir.
Ay şunu kapat. Şunu kapat.
Evet.
Orada nasıl? Oradan benzin mi dolduruyor?
Hayır, bununla yakıt topluyor, sonra şey koyuyoruz.
Ne?
Gemiye koyuyoruz.
Gemi değil ki.
İşte uzay gemisi. Uzay gemisi.
Ne?
Yekik.
Anne.
Çıkarttık. Arkadaşlar ben videoyu bölüyorum. İşte şey oldu.
Adam
Gitsin. Şey gidecek. Evet arkadaşlar, ben şimdi şey yaptım.
Atlamadım.
Birazcık daha durduracağım videoyu. Çünkü kardeşimi şey yapacağım. Elmas aldıracağım.
Neye basınca oluyor?
Arkadaşlar şimdikilere şey yaptık. İşte elmasları topladık. Ona robotlar aldık. Şimdi biz de inelim.
Benim küçük roketim var ama.
Evet var işte, roketle uça uça para kazanacaksın.
Hı?
Sonra o parayla da sana roket alacağız. Anladın mı? Benim alanım
Bu kimin roketi? Bunlar.
Bunlar benim galiba.
Kırmızı olan benim mi?
Evet. Kesin.
Onu silmiyor.
Silinmiyor.
Ha.
Onları silersen şey olmuyor. Benzinli olmuyor.
Çok oldu değil mi?
Evet. Dur bakalım senin benzinini. Buna basarak kullanabiliyorsun. 200 olmuş. Uçuyor mu?
Evet, roketim çok küçük.
Dur birazcık daha benzin olsun. İstersen sen de şöyle yap Hilal. Buradaki benzinlerden toplayarak sen de yerine götür ve sen de şey yap. İstersen.
Ama benim roketim çok küçük.
Hilal büyüğünü alacağız sana merak etme.
Ben de elma veririm.
Hayır alacağız. Ben de eskiden öyleydim. Neyse arkadaşlar ben doldurayım galiba.
Büyük ya. Oo.
Arkadaşlar şimdi Hilal'e şey yapacağız.
Buradan da doldurabiliyorsun bana.
Tam dolduracağız. Evet arkadaşlar Hilal'inki uçuyor.
5, 4, 3, 2, 1.
Kapatın kapatın videoyu.
Kapatma sesini.
Ya ben nereden benim roketim küçük?
Ve onu büyüteceğiz dedim ya sana.
Abi yukarı bak.
Evet.
Var Roblox'tan.
Bilmiyorum.
Roblox'ta mı?
Evet. Benzin az, az kaldı ya. Uçabilir.
Bu kendi uçabiliyor. Bıraktım o yüzden değil mi?
Evet.
Bıraktım. Ben elmasımı nasıl alacağım?
Elması şimdi alacağım. Bekle.
Sen mi yardım edeceksin?
Evet. Evet arkadaşlar, Hilal'in benzini azalmakta.
Ya yallah ben tutmadım geldim ben. Ana yere bakıyorum bak.
Evet.
Hihi.
Dol artık. Tamam.
Roket.
Arkadaşlar. Şimdi Hilal'e elmas aldıralım. Hemen geleceğim.
Öldüm ama ben.
Evet arkadaşlar, devam edelim videomuza. Koş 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 koş.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Uçuyor. Uçuyor.
Oh.
Kırmızı olan benimkisi değil mi?
Ben bayağı benzin doldurdum. Evet arkadaşlar ya.
Sen de sıkınca sen benim elmas alırsın.
Ah. Neyse. Arkadaşlar gidelim artık.
Arabanın nasıl kırmızı oldu?
10, 9, 8, 7, 6, 5,
Ne? Arabam kırmızı oldu.
Arkadaşlar şimdi bekleyeceğiz birazcık.
4, 3, 2, 1.
Çünkü roket çıkıp şey yapacak. Para alacak, yani bizim çıkmamıza gerek yok. Birazcık biz de o zaman kadar benzin alalım.
Yok kaybettim ben.
Evet kazandım. Bayağı bayağı.
Değil mi şu?
Annem mi kazanmış?
Benden var.
Kazandı mı? Abla koyar mısın diye. Pembe varsa pembe de al.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Hemen yine fırlatalım. Paramız da geldi. Nasıl? Bunu ne yapalım? Paramız yapalım.
Bakın ayağından düşman mı bakmış?
Arkadaşlar paramız gelsin. Videoyu bitireceğim.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz da burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kardeşim oyundan çıktı. Başka oyuna gireceğim dedi. Sıkıldı yani. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Neredesin? Ben ne yapıyorum?
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.